Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun süredir beklediğim YouTube PUK kodumun geliş aşamasını anlatacağım. Yeni kanal açanlar ve kanalı olanlar tabi bu PUK kodunu girmediği sürece para kazanma aşamasına gelemiyor ve bu para kazanma aşamasının son ve en zor işlemi PUK kodu. Ben yaklaşık 8 ay sonra elime ulaştı. Bu yurt dışından direkt adresinize gelen bir PUK kodu. Bunu girmediğimiz sürece para kazanma seçenekleri kapanıyor YouTube'da. Yani reklamımız falan kapanıyor. Onun için ben yaklaşık bir 6 aydır kanalıma video yüklemedim. Bu kodunun gelmesini bekledim. Bugün elime ulaştı ve bununla ilgili ben neler yaptım, nasıl bir yol izledim, bununla ilgili size kısa bir video şeklinde izah edeceğim. Şimdi bakalım bu kodunu devamında nasıl bir işlem olacak? YouTube tekrardan kanalımızın reklamlarını açacak mı? Hep birlikte bir göreceğiz. İyi seyirler diliyorum hepinize.
Şimdi zarfımızı açıyoruz zaten bu şekilde. Şurada pinimiz yazıyor. Bu pinimizi Google AdSense adresimize yazacağız. Şimdi ben de sizle beraber yapacağım. İşlemleri takip edelim.
Evet, gördüğünüz gibi doğrulama kodu tamamlanmadığı için artık reklamlarım gösterilmiyordu. Tabi YouTube'da para akışının devam etmesi için reklamların tekrardan devreye girmesi lazım. Onun için bu PUK kodu çok önemli. Daha öncesinden kimlik doğrulama ve IBAN doğrulaması yapmıştık. O kısa sürede tamamlanıyor. Ama tabi PUK kodu bayağı uzun süren bir işlem. Şimdi burada deneme hakkımız var. 3 defa deniyorsunuz. Bu her bir denemede 2 ve 4 ay arasında, 2 ve 4 hafta arasında size pin gelir diye bir uyarı veriyor istedikten sonra. Gelmediğinde tekrardan yeniden gönder diyorsunuz. Bana da işte en son 9 Aralık'ta ben bir daha pin kodu istemişim. Ve onun belli bir süresi var. Evet, gördüğünüz gibi pini doğruladıktan sonra artık adres doğrulamam da tamamlandı. Ve tabi bundan sonra tekrardan reklamlarım devreye tekrardan girecek. Ve burada gördüğünüz gibi benim kazancım şu an bu miktarda. Tabi bu kazanç 200 liraya çıktıktan sonra YouTube size ödeme yapmaya başlıyor. Şimdi kanalımda da gördüğünüz gibi daha öncesinde şu kısımda işte doğrulama yapmanız lazım. Onun için reklamlarınız durdurulmuştur.
Dediği için görüyorsunuz yani ben en son 6 ay önce video atmışım. Çünkü bunun sebebi de reklamların kesilmiş olmasıydı. Yani attığım videonun izlenmesini bana hiçbir şey katmayacağını bildiğim için video atmamıştım. Tabii şimdi doğrulama yaptıktan sonra elbette ki videolarımız hızlanacaktır.
Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.